Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Sizlerle oynamaya devam ediyorum. Takipçilerimle oynuyorum. Bu bölümde Eyüp kardeşimizle oynayacağız arkadaşlar. Giriyoruz. Evet. Bağlantı durumu kontrol ediliyor arkadaşlar. Ve güncelleniyor. Ve kendisi geldi. Ahmet Spor 1369. Hemen kadromuzda ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle ben bir kere Gullit'i alırım oraya. Gullit'i alırım abi. Sonra oho, bu kadro iddialı bir kadro. Gerçekten süper bir kadro. Kıran kırana bir maç olacağı belli arkadaşlar. Amed Spor, Antalya Spor. Kendi evimizde Diyarbakır'a da selam olsun. Gullit'le başladık. David Beckham, Puyol, Maldini, Puyol, Franz Beckenbauer, Puyol. Bu oyunda pas yapmazsan yandın. Bir de pasların geçmezse bittin zaten. Geçmiş olsun. Oyundaki en önemli şeylerden biridir. Pasların geçmiyorsa yenilirsin zaten. Ah be, geçiremedik. Tamam. Bak işte böyle böyle hareketler yapmayın ya. Patrick Vieira'yı herhalde yedek bırakmamı istiyor Patrick Vieira. Onu anladım ben. Biraz yedek kalmak istiyor kendisi. Oha. Hadi be gidek. Gidemedik. Yolda kaldık. Of, girdi lan. <laughs> Girdi vallahi, çok iyi. Attı bize. <laughs> Helal olsun. Puyol, Maldini. Ya iddialı bir kadro zaten ya. Şu Rashford var ya, beni bitiriyor ya. Bıktım usandım şu Rashford'dan var ya. Rummenigge ile Rashford. En korktuğum iki oyuncu. Messi vurdu kaleciye. Abi ben öyle bir, yani ne bileyim hani kafa vururuz falan diye düşündüm. Bir Messi'ye geldi bir anda. Güzel orta bu. Ah be, girmiyor ya. Bak gene girmiyor. Bu maç da girmiyor.
Ya buna sevin, bedavanın bedavası bu yani. Hani ben Puyol'la atmıştım ya. Pas onun gibi bir şey oldu. Bu bedavanın bedavası oldu yani. Aa, golü yedik. Oo, roket attı, roket. Müthiş şut çıkardı. Paslar iyi gitmiyor ya. Paslar iyi gitmiyor bu maç. Çok güzel. 2'ye 1 yaptı kaleci Oliver Kahn. Rakip güzel 2'ye 1 yapıyor. Çok zorluyor bizi gerçekten. Ah be, 3 kişiyi nasıl geçsin? Ronaldinho da olsa 3 kişiyi geçmek kolay değildir. Abi alın topu ya. Niye kaptırıyorsun ya? Kaptıracak bir şey de yok o pozisyonda. Vallahi güzel maç oluyor. En sevdiğim maç abi. Çekişmeli maçlar. Çok heyecanlı oluyor çünkü. Abi Gullit ya. Bacakları çok uzun. Böyle kısa mesafede çok sıkıntı yaşıyorum. Bak izleyelim abi pozisyonu. Görüyor musun? Hani Del Piero olsa belki topu çeker, bir şey yapar. Çok yakında etkili olan bir oyuncu değil ama böyle 2'ye 1'lerde çok etkili oluyor. Onu da söyleyelim yani. Ah be. Bravo. Abi bu nasıl bir vuruş Patrick Vieira? Bitirdin bizi ya. Vallahi bizi bitirdin yani. Maçı bitirecek şimdi. Bitirmedi lan. <laughs> Müthiş maç ya, çekişmeli. Bedavadan gol attık. Bedavadan gol attım ama bir sürü de pozisyon kaçırdım yani. O da var. Ama hissediyorum bu maçı da yenileceğim gibi geliyor. <laughs> Hissediyorum bu maçı da yenileceğim gibi geliyor yani.
Ama en önemlisi çok kıran kırana müthiş bir maç oluyor ya. Bak bu Rashford var ya, bu Rashford. Abi bu Rashford var ya. Çok fena bir oyuncu. İkonu. Normal kartı kadar hiç şey değil ya. Normal kartı o kadar iyi değil. Hatta bu kadar yarısı kadar bile iyi değil de. Çok fark var arada yani. Acayip bir fark var ya. Ah be, burada top kaybı yapmayın ya. Kaç defa söyleyeceğim be. Aha yedik golü. Rashford aşırttırmayı yedik. Abi hata yaptık. Orada da almadı topu. Maldini almadı orada topu. Almayınca böyle oldu. Oğlum bu toplar niye geçmiyor lan? Toplar niye geçmiyor oğlum? Allah uzaktan denedi. Şansını rakip. İkinci yarı daha da etkili olmaya başladı. Biz ne yapacağız? Şimdi oyuncu değişikliği yapacağız. Bu direnci kırmamız lazım. Allah kimi alacağımı bilmiyorum. Inzaghi'yi alasım var ama Marco Van Basten'i de alasım var. Şöyle yapalım abi. Inzaghi bu dakikalarda güzel işler yapar gibi sanki. Del Piero'yu da Neymar yani çok böyle kötü de değil, iyi de değil. Çıkarttım. <clears throat> Şimdi Alexander Arnold çok tehlikeli ortaları var gerçekten. Bekliyoruz. Aldık mı çıkmadan? Ah be. Taç bizim değil mi? İşte kontra atak budur. Ah be abi, nasıl atak batırılır ya. Uf, çok net bir ataktı ya.
Oha yuh! Van Basten. Müthiş döndü burada. Of. Abi bunu nasıl atamıyor? Az bassam kaleci kurtarıyor. Çok vurunca uzaya gidiyor top. Yapacak bir şey yok kardeşim. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Onu da at bir zahmet be. Pozisyonları da bir daha buluruz. Del Piero alıver topu. Alıver şu topu. Helal lan. Van Basten'lerde bir şey var. Van Basten'lerde bir şey var anlaşılan. Offside diyecek şimdi. Offside. Salak. Oraya gitme ya. Hemen gidiyorum. Bir açıl, bir geride kal. Aa, gol yedik bu pozisyonda. Adama bak. Yapıştırdı. <laughs> Yapıştırdı yani. Ya bu maçta çok pozisyon kaçırdım ya. Aa, faul mü? Nasıl faul lan? Topa müdahale değil mi? Van Basten %1 milyonluk gol ya o. Ne oluyor lan? Uçuyor adam, uçuyor, kaçıyor. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Hadi son dakikalar gol gelir mi? Ayakta dursa gelecek de. Hadi be. Yani iyi oynadığımız bir maç. Alamıyor, topu alamıyor. Topu alamıyor.
Aa, gol yedik 4-1. Atamazsan atarlar. Atamazsan atarlar abi. Sıkıntı yok yani. Her zamanki kural. Atamazsan atarlar. 4-1 helal olsun. Çok çok fazla pozisyon kaçırdık. Yani hemen hemen eşit ya pozisyonlar. 6'da 3, 8'de 7. Tabi görüyorsun bak, kurtarışlar 4, bizim 3. 4 tane top kurtardı ya. Çok. Bir de dışarı attığımız top da var yani. Çok net pozisyonlar kaçırdık ama güzel maçtı. Heyecanlı maçtı. Tebrik ederim kardeşim. Yani güzel oynadın. Sağlam oynadın. Biz değerlendiremedik maalesef. Senin de kaçırdığın pozisyonlar oldu. Güzel maçtı. Burada videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup like atmanız. Size son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Can't shit. Lot of danger in here, I can never forfeit. Fly side being on top.